Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir basit bir börek tarifi, daha doğrusu arkadaşlar evimizde olan malzemelerden yapacağımız börek tarifiyle sizlerleyim. Şöyle bir tane yumurtamız var. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunları güzelce karıştıralım. beş su bardağı da unumuz var. Unumuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu şöyle çok güzel bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Bunu yirmi dakika dinlendireceğim ağzını kapatıp. Hamurumuzu şöyle iki eşit parçaya ayıralım arkadaşlar. Gayet güzel dinlendi. Gördüğünüz gibi. Hemen birini kenara alalım. Bu hamurumuzu açmaya başlayalım. Yemek masamızın üstüne şöyle soframızı koyduğum için yuvarlak soframızı arkadaşlar altı kımrıyordu, onu sabitledim. Hemen açmaya başlayalım. Hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşak. Hemen şöyle altına biraz un serpiştirelim yapışmasın.
İnceltene kadar açalım. Tekrardan un serpiştirelim. Hamur dinlendi. Bak gayet güzel açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiç uğraştırmıyor insanı. Biraz yumuşak olduğu için ben yapışmasın diyerek çok bastırmadan açıyorum. Yeterli, gayet güzel oldu. Bunu bir kenara alalım. İkinci hamurumuzu açalım. Şöyle ikinci hamurumu da açtım arkadaşlar. Hemen tereyağımızı sürmeye başlayalım. Yeterli büyüklükleri gayet güzel açıldılar. Oğlanımı şöyle bir kenara bırakın. Burada yüz elli gram tereyağım var. Tereyağımı şöyle elimle her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Dolaptan çıkartalı bayağı oldu, tam erimemiş. Biraz zorlanıyor ama siz biraz daha erken çıkartabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha güzel sürülüyor. Şöyle yumuşadıkça üzerinden alıp olmayan yerlerini sürelim. Tarafına gelecek şekilde sürdüm arkadaşlar. İkinci hamurumuzu da hemen üzerine şu şekilde kapattım. Kenarlarını düzleştirip tekrardan aynı şekilde bunun üzerine de aynı kalınlıkta serelim tereyağımızı. Hamurumuz yağ yedikçe daha çok esneyecek. Biraz daha kenarlarından şöyle çekiştirelim.
Tekrardan üstüne ince bir şekilde sürelim. Böyle kaba kaba koyuyorum arkadaşlar ama buraya eriyince şöyle üzerinden tekrardan alıp her tarafına yayıyorum. Şimdi hamurumuzu şöyle katlayalım. Bunu da bu tarafa tekrardan üzerine ince bir şekilde yağımızı sürelim. Şimdi de böyle ortasına birleştirelim arkadaşlar. Hamurumuz yağ yedikçe gördüğünüz gibi kenarlar falan esnemeye başladı. Zaten yumuşak bir hamur. Şöyle elimizle de açalım. Tekrardan her katına sürelim ki pul pul böreğimiz dökülsün. Piştikten sonra gerçekten enfes bir börek oluyor arkadaşlar. Elimizde yaydık, her tarafına geçiyor ve eridikçe. Geri kalan tereyağımızı da üst katına sürüp ondan sonra katlayacak. yüz elli gram tereyağımızın gördüğünüz gibi hepsini sürdük ince ince her katına. Şimdi burayı kapatıp şöyle arkadaşlar hamurumuzu buzdolabımıza atıp üzerine kapatacağım. Tam bir saat dinlendireceğim. Şöyle hamurumuz tam bir saat dinlendi arkadaşlar dolapta. Hemen şöyle çıkartalım. Altına biraz un serpiştirip yavaş yavaş açmaya başlayalım.
Buzluğa koymadım. Bunu buradan belirttim arkadaşlar. Dolabın alt kısmında beklettim bir saat. Tekrardan hemen şöyle çevirelim kendimize doğru. Şöyle hamurumuzu gayet güzel ince bir şekilde açtık. Kare şekilde. Yeterli, çok da inceltmeyeceğim. Benim ruletim olmadığı için arkadaşlar şöyle bir hamur aparatımla bir, iki, üç, dört, beş fazla oldu. Hemen şöyle keselim. Ruletimiz olsaydı daha hızlı keserdik ama fark etmez. Bu da güzel düz kesiyor. Hemen bu kısımda beş parçaya böldük. Şöyle. Burası fazla olduğunun ince bir dilim yaptım. O yanı farklı bükeceğim arkadaşlar. Şöyle kaşar, peynir karışımı harcı olarak kullanıyor. İsterseniz iç harcını patatesli, ondan sonra kıymalı neyi severseniz, kıymalı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Onu da denemenizi tavsiye ederim. Tatlı kaşığı almadık, çay kaşığına da bayağı bir zorlandım. Tekrardan gitmeyeyim. Dolabın yanına arkadaşlar hemen şöyle hepsini arasına doldurun. Şimdi hamurlarımızı şöyle uçlarını mıska şeklinde birleştirelim. Bu kısmında bu taraf arkadaşlar. Şu şekil elimizle kenarlarını yapıştıralım ki içindeki peynirimiz dökülmesin.
Hemen burada tepsim var. Tepsime dizeceğim. Şöyle hamurumu bükmeden yakından göstereyim. Ara katlarını. Şimdi bunlar piştikçe tel tel olacak arkadaşlar. Bu ucunu yapıştıktan sonra şu tekrar öbür ucuna getirelim. Zaten hamurumuz yumuşak, çabuk yapışıyor. Hemen şöyle elimizle bu şekil. Hepsini yapıp ondan sonra tepsimi ondan sonra dizmek istiyorum. Tek tek uğraşmayayım. Böreğimizin malzemesinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece su, yumurta, bir de tereyağımızı sonradan koyuyor. Evde olan malzemeler, paket yağdan da yapabilirsiniz. Paket yağında da çok güzel kıtır kıtır çıtır çıtır böyle lezzetli oluyor. Ama tereyağınınki daha bir bambaşka. Hepsini bu şekilde bükelim. Şimdi böreklerimizin hepsine peynirlerini koyup büktük arkadaşlar. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısı var. Onu da hepsinin üzerine gelecek şekilde sürelim. Yağlı hamur olduğu için aşağı illaki dökülecek. O yüzden bol bol sürelim şöyle. Şöyle böreklerimizin üzerine çizikleri atalım ki pişince daha görselliği güzel olsun. Fırınımı yüz doksan dereceye ısıttım. Hemen fırınımıza gönderelim. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Hatta şöyle bir tanesine baktık. Ara katlarını göstereyim. O kadar güzel oldular ki çıtır çıtır, içi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.